Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere SSD bir hard diskin nasıl performans yarattığını göstereceğiz. Hadi gelin şimdi buna bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi testimizi bunlarla yapacağız. Biri 120 GB'lık High Level'ın SSD'si. 500'e 550 MB okuma yazma hızı var. Bu da 320 GB'lık standart bir 7200 RPM hard disk Western Digital'ın. İkisinde de aynı imajımız var. Bakalım hangisi daha önce açılacak. Arasındaki hız farkı nasıl? Hep beraber bakalım şimdi buna. Evet arkadaşlar, öncelikle 320 GB'ı bağlayacağım. Bunu takalım bakalım kaç saniyede açacak. Buna bir bakalım. Evet, şu an Western Digital olan diskimizi bağladık. Normal fiziksel motorlu bir disk. Şimdi bakalım, bunu başlatıyorum. Bu arada işlemcimiz Xeon E5 bir işlemci. Evet, daha masaüstümüz gelmedi. İşte bu beklemek insanları maalesef kahrediyor. Evet, şimdi daha yeni masaüstümüz geldi. Ama hala tam kendine gelemediği için işlem yapmamıza izin vermiyor. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bir de SSD'de nasıl oluyor? Aynı sistemde. Bir de buna bakalım. Evet, şimdi SSD'mizi bağladık arkadaşlar. Şimdi start veriyorum. Evet.
Evet. Gerçekten çok hızlı geldi. Yani demin bayağı beklemiştik masaüstünün gelmesi için. İşte arkadaşlar, yani hız istiyorsanız SSD'ye geçmenizi tavsiye ederim. Arasındaki farkı gördünüz yani. Bakın zaten masa üstündeki simgelere tıkladığım anda hemen tepki veriyor. Ama diğer diskte bayağı bir bekledik açılmasını. Yaklaşık yani 3-4 katı hızlandı cihaz. Bugünlük bu kadardı. Teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.